Merhaba arkadaşlar. yirmi beş Temmuz Pazartesi Philadelphia birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak hepsi sıralamam bir, altı, dört, beş, üç. Birinci ayak bir, altı, dört, beş, üç. İkinci ayak yedi numara tekimiz. İkinci ayakta yedi tekimiz. Üçüncü ayak. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı. Hepsi sıralamam üç, dört, beş, iki, bir, altı. Üçüncü ayak üç, dört, beş, iki, bir, altı. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak hepsi sıralamam dokuz, üç, beş, yedi, altı, sekiz, iki, bir, dört. Birinci ayak dokuz, üç, beş, yedi, altı, sekiz, iki, bir, dört. İkinci ayak. İkinci ayakta hepsi sıralamam bir, dört, altı, iki, beş, üç. İkinci ayak bir, dört, altı, iki, beş, üç. Üçüncü ayak. Üçüncü ayakta bir numara tekimiz. Üçüncü ayakta bir tekimiz. Dördüncü ayak on iki, on bir, on, on üç, bir. Dördüncü ayak on iki, on bir, on, on üç, bir. Beşinci ayak. Beşinci ayak hepsi sıralamam beş, üç, yedi, iki, dört, bir, altı. Beşinci ayak beş, üç, yedi, iki, dört, bir, altı. Son ayak iki numara tekimiz. Son ayakta iki tekimiz. Philadelphia tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.